Değerli veliler, sevgili gençler, şimdi ise Uluslararası Kıbrıs Final Üniversitesi'nden söz edeceğim. İbrahim Taşel Bey'in kurduğu ve emek verdiği, ki İbrahim Taşel Bey'in final okullarının kurucusu olduğunu da herkes biliyor. Ama yeni nesil bilmeyebilir, onun için söyleme ihtiyacını duydum. Aslında bu üniversite Elazığlıların üniversitesidir. Ve biz bu üniversiteyi sürekli kendi üniversitemiz düşünerek, üniversite kılavuzunda her bölüm vardır zaten. Hangi bölümü istiyorsak öncelikli tercihlerimizin arasına koymamız lazım. İbrahim Bey de kendisi şimdi bile olsa orada herhangi bir Elazığlı'nın bir ihtiyacı, bir durumu olduğu zaman rahat ilgilenen ve onların sorununu rahat çözen bir yapısı, bir kişiliği var. Yolu açık olsun, teşekkür ediyoruz. Sevgili gençler, üniversite sınavında aldığınız başarılarda Final Üniversitesi biliyorsun burs veriyor. Eğer o başarıdan dolayı aldığınız indirimin dışında bizim aracılığımızla Final Üniversitesi'ne giderseniz ayrıca %30 indirim hakkını almış olacaksınız. Sizin takdiriniz, biz Elazığ'dayız. Geldiğinizde gerekli desteği ve yardımı sunacağız.